Bulunduğumuz yer Diyarbakır Bağlar ilçesine bağlı Karacadağ eteklerindeki toplu konut alanı. Burada on üç bin yüz seksen dokuz konut yapımı planlandı. Aldığım bilgiye göre de yedi bine yakın konut hak sahiplerine teslim edilmiş durumda. altı binden fazla konutun da yapımı ve inşaatı devam ediyor. Ancak uzun zamandır burada oturan e, hak sahiplerinin büyük şikayetleri var. Zaman zaman bize de ulaşıyorlardı, gazetecilere ulaşıyorlar. Bir yıla yakındır burada oturuyorlar e, ve büyük mağduriyetleri var. Biraz önce ifade ettiler. Bir sefer e, yani temizlik konusunda büyük sorunlar var. Su soru, su bakımından büyük sorunlar var. Çevre düzenlemesi bakımından sorunlar var. Yaşadıkları habitat bakımından, çevre bakımından. Bir de konutlar bakımından sorunlar var. Yani e, temiz su, e, ondan sonra ısıtma, sıcak suyla ilgili büyük problemler var. Kalorifer petekleri konusunda işte gerçi e, şimdi yaz, yaz ama kışın büyük sorunlar yaşamışlar. Bir yıldır burada yaşıyorlar. Şimdi Diyarbakır'da evet depremden en az zarar gören kentlerimizden birisiydi ama sonuç itibariyle zarar gördüğü yurttaşlarımız e, binlerce konut ağır hasarlıydı. Orta hasarlı e, binalar var ve hak sahipleri şimdi buradalar. Görüyorsunuz e, depremde zarar gören binalar Diyarbakır'da en yoksulların yaşadığı, hiçbir geliri olmayan yurttaşlarımızın yaşadığı yerler ağır zarar gördü. Onlar şimdi burada ikamet ediyorlar. Dolayısıyla e, çok az bir gelirle idare etmek durumundalar. Bin lira ayda bin liradan daha fazla e, gider ödüyorlar. Yani işte kapıcı ve diğer gider parası ödüyorlar. Fakat bunun karşılığında bir hizmet almıyorlar aynı zamanda. En temel ihtiyaçları noktasında e, aksaklık olmayan bir ortamı da müteahhitlerin ve toplu konut idaresinin yaratması lazım. Özellikle su, özellikle elektrik ve temizlik konularında. E, bu konularda büyük aksaklıklar var. Ben buradan e, yani hem Diyarbakır Valiliğini hem Toplu Konut e, İdaresi'ne e, sesleniyorum. E, bizim gibi gelsinler bu yurttaşları dinlesinler. Nerede hangi aksaklık var onu saptasınlar. Hangi yüklenici yerine getirmemişse ona ulaşsınlar. Çünkü bildiğim kadarıyla henüz daha bu inşaatların kesin kabulleri yapılmamış. Hem çevre düzenlemesi bakımından hem de teslim edilen konutlar bakımından e, onların tespitlerini yapsınlar. Dolayısıyla o tespitler yapılmadan da e, kesin kabullerin yapılmaması lazım. Ben e, bu konuyu bir sorun önergesiyle parlamentoda e, soracağım. Hem de önümüzdeki hafta itibariyle Diyarbakır'ın sorunları noktasında e, genel kurulda söz alıp özellikle burada yaşanan sorunları e, gündeme taşıyacağım. Mesela bu kadar e, fazla konutun olduğu yerde sadece bir fırın var bana aktarılan. Evet, bir market var. Temel ihtiyaçların karşılaması noktasında büyük bir alan. Onunla ilgili olarak, olarak da bir şey yapılan, yani ticari alanlar henüz hizmete girmemiş. O bakımda evet, o bakımdan da sorunlar var. Okul inşaatı devam ediyor. Ee, yani Mutlaka ama önümüzdeki e, öğretim yılında e, hizmete girmesi lazım ki buradaki öğrenciler yani sonuçta ve aileler bu konuda mağdur olmasın. Yani sadece binayı yapıp insanları işte e, zarar görmüş insanları o binanın içinde sokmak yetmiyor. E, temel ihtiyaçlarının da en temel ihtiyaçlarının işte okul gibi, fırın gibi, e, market gibi temel ihtiyaçların karşılanabileceği yerlerin de oluşması lazım. Yoğun olmayan bir zararın oluştuğu yerde bu kadar aksaklık oluyorsa eğer, bu kadar şikayet varsa acaba Hatay'da, Antakya'da, Maraş'ta, Adıyaman'da neler var onları da e, yani e, bizi izleyenlerin ve takip eden takdirine bırakıyorum.
Ya Allah'dan korkmuyorsunuz ya. En fakir Diyarbakır fakirleri biz buraya gelmişiz. Hepimiz fakirdir ya biz. Ya balangazdır biz buraya. Kurban olan bu ağaçları da sen bir halet ağaç gitmiş ha. Ağaçlar gitmiş vallahi bitmiş.
Bununla ilgili olarak da evet, ben kendi gözlemim de öyle. E, bir yeşil çalışma yapılmış.
Sen sen sıcaktır, ben seni şimdi götürüydüm bu sitelerin içine.
Evet.
Sen bir baksaydın ya, insan ağlıyor ha. İnsanın ağlaması geliyor ya abi bunu.
Gerçekten büyük bir emekle e, yani birçok fide e, fidan boyutunda ağaçlar eklenmiş ama yani Diyarbakır'da sonuçta bu aylarda bir hava muhalefeti var sıcaklıktan dolayı.
Ya bu ağaçlar bakın her gün su veriyorum valla bu
E, kışında kurak geçti sonuç itibariyle. E, sulamanın e, yani ağaçlar bakımından bu emeğin, bu masrafın boşa gitmemesi lazım. Ben henüz yani son aşamada yetkililere sesleniyorum. Bu ağaçların, bu yeşil çevrenin burada korunması lazım.
Ben beş aydır buradayım. Oturdum konutta, eksikler hiçbir zaman bitmiyor, tamam mı? Bizi e, anahtar tesliminden sonra içeriye attılar ama eksikler falan hala devam ediyor. Benim mesela daha düne kadar duvarımdan su geliyor. Artık lavabo tıkalı mıdır, peteklerin borusu mu patlaktır bilmiyoruz. Anladın abla? E, mesela binanın alt e, sığınak dediğimiz yer, orada da su var. Binanın girişinde kapı yok, köpekler içeri giriyor. Bu konuda sıkıntılarımız hep devam ediyor. Ben bugün yönetime de gittim, söyledim. Tamam dediler ama hala tamam diyorlar. Değişen hiçbir şey yok. İki gündür de televizyonumuz yok. Sinyal uydunun şeyini çalmışlar, adaptörünü çalmışlar.
yok.
Evet.
Ne bir ağaç sulaması var, ne bir şey var abi, ne kapıcı var.
Ne kapıcı var.
Ya temizlik yok abi. Sanki sanki biz e, İsrail belki bundan daha iyiydi ya.
Ver ver.
Yani İsrail hani zulüm yapıyor. Fakat bunlar da aynı onların gibidir abi ya.
حیج من نه همه یماتنه سه قوم بود بینا مدان هر سه شبتینه. هرتا زمستان برف باریه مسوی جیران وقستنه. وی ما ویتی تلویزیونیم تلفونی جی شاده منه. و آنا جی تنم جبار دا بیا و گرم و قوم بونه. آنا ما که یا و گرم سر خانی بردان والله یا و گرم جیرو سه چهار روی دیسا تنه ام چونه دیسا تنه بردانه. به نام خود لغه را بینا ما به سر آوا پیس کتی. انبارا بینی قوت بنی قاط بنی تشه بوی.
Ne ava germe, ne petekê me ne. Embara bînê tişa bû, ceyran bi me bigire wele em ê tev gedê xwe tê de bişewtin. Yani yazık ne qapıçıyê. Kapıçı do ati ji eydê de bîne neştî do atî em dêm law bînê bişewatî em çamur lê nerm kirî çûye. Law la la ne rizikî mîntaq lêkim ez zikê avê lêkim. Yani em depremzêden welle ji me re xwedî dernakevin. Yani em madûrin, em feqîrin, em ê şeş heft milyar pere didin welle meş qîmetin, tiş qîmetin. Em madûrin welle em feqîrin. Em gunen pênc fatore vê me yatine. Yeka ava sar, yeka ava germ, yeka doğal gazê, yeka ceyranê, yeka aidatê pênc hew. Heşt sed û pêncî milyar pere me heqê aidatê didin. Ka tên çer dikin, tu tişkî nakin.
Bu para nereye gidiyor biz de bilmiyoruz yani ya.
Tişkî nakin. Em nedin cezatê. Em didin xwedî ji me re dernakevin.
Ya bunun, bunun bir hizmeti yoktur ha.
Em aqa pere didin me jî guneyê, em jî feqîrin, birawerin embarê bînê me temîz kin.
Bir hizmeti biz kaç defa geçtik abi.
Ceyranê bi me û gedê me
Da geçtik.
Dün ben de orada oturuyorum.
bigire.
Ben de bize
Sift
Ha yok yok.
açıklama yapmıyorlar.
û sara mirar ketî bînê gîriş eman û hewar dikin.
Diyorlar ki para budur.
Bu ağaçlar için biz geçtik dedi siz söyleyin.
Çar mal di gîrişê de yazdıxin yanî.
Ayda sen ya bir milyara yakın para alıyor bizden. Ya ben ayda alıyorum yaşlı maaşım dört, dört buçuk milyon.
Pênc fatura ne demek, pênc fatura.
Dört buçuk milyon. Ben nasıl evi geçimi yapayım nerede? Ben bunların parasını nerede getireyim ödeyeyim abi?
Yani insan depremzede, insan fakir, insan mağdur atı Peki khani dayı taraf vallahi koy kartona gada çekin dibin oxili toqi aynı biçim çekin.
Su parası iki, iki, iki T L su parası geliyor. İki T L su parası abi, bir tane hani sıcak su yok.
Kartona gada khani çekin ji xwe re dibin oxili zimanê xwe.
Sıcak su, her değil sıcak su. Abi sen sı sıcak suyun parası alıyorsun.
Av wê qeydey toqî danı sere.
Ben sıcak su görmemişim abi ya.